Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir magazin haberiyle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımız, ünlü oyuncularımız her zaman olduğu gibi sizleri mutlu eden her dizileriyle sizlerin gönlünde taht kuran Gaye Turqut Evin ve Deniz Evin çiftinin kızları Efelya'nın bir yaş günün partisinden özel bir video görüntünü, eğlence dolu bir paylaşımı sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Güzel bir doğum günü kutlaması yapan ikilinin en tatlı ve en özel görüntülerini, ailece muhteşem paylaşımlarını, mutlu aile tablosunu sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.